Çocukken çocuk diliyle baba dili farklı sanıyordum. Yabancı dil gibi. Sen beni anlamadığın için az seviyorsun diye oturdum kendime. Çocukluk işte, aklım o kadar çalışıyordu. Bir anlasan dilimi, dilimi bir anlasan sevecektin beni. Sonra bir baktım baba, eksiklik bende değil, sende. Ama kabullenemedim. Denizde su aratıp durdun bana Şeref Dağıstanlı. Aç bıraktın. Beni baba sevgisine aç bıraktın. Ama ben yine de sana gocunmadım. Bir gün bile senin karşına çıkıp hesap sormadım sana. Senin bilmediğin o kadar çok şey var ki. O kadar çok şey var ki bilmediğin. Sen Şeref Dağıstanlı'nın oğlunu bir avuç sevgiye muhtaç ettin. Sen... Şimdi sana birkaç kötü haberim var. Hangisinden başlayayım? İyiden mi, kötülerden mi? Güzel. İyi haber. Ben artık döndüm, buradayım. Belki ilk defa baba oğul olabiliriz. Ha? Ama işte kötü haberler de tam da burada başlıyor. Biz artık baba oğul olamayız. Doktor kurtulsa bile saksı gibi yaşar diyor. Ya senin bu düşmanların kimse bayağı bir acımasızmış. Öldürmeyip süründürenlerden. Ama ben izin vermem.
Gözün arkada kalsın baba. Ben senin için de yaşayacağım bu hayatı.
Bora?
Her şey yolunda mı?
Bora. Abim iyi mi?
Dayım nasıl?
Öldü babam.